üç Ağustos Pazar. Âlimlerin öncüsü Fakih Sahabi Muâz bin Cebel. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülüğü men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Henüz on sekiz yaşındayken Müslüman olan Muâz bin Cebel, ikinci Akabe biatine katılarak Resulullah'a bağlılık yemini eden Medineli ilk Müslümanlardandı. Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezbere bilirdi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisinden Kur'an öğrenmeyi tavsiye ettiği dört mümtaz şahsiyetten biriydi. Muâz, sünneti de en iyi bilen kimselerdendi. Resulullah hayattayken fetva verebilen nadir insanlardandı. Allah Resulü Yemen'e göndermek üzere bir heyet hazırlamış, bu heyete başkan olarak ümmetim içerisinde helal ve haram konusunda en bilgili kişi dediği Muâz bin Cebel'i seçmişti. Elçi, zekat memuru ve kadı sıfatıyla Yemen'e gidecek olan Muâz radıyallahu anh, bir yandan yönetimde görev alırken bir yandan da dini konularda halka rehberlik edecekti. Zamana ve mekana sığmayan hizmetleriyle ilim önderliğine öncülük eden bu sahabiye Peygamberimizin bir de müjdesi vardı. Muâz, kıyamet günü alimlerin bir adım önünde yer alacaktı.